Merhabalar. Bugün şey yapacağız, yürüyüş yapacağız biraz annemle. Tesco'ya gideceğiz. Eve geldim çok şükür. Anne, mutlu musun geldiğim için?
Çok mutluyum kızımı çok özlemiştim bu sefer. Aşkım benim.
Bu kadar sevildiğimi bilmiyordum be.
Nasıl sefer?
İyi ki gitmişim uzağa. Şaka şaka.
Dön sen şey karşına geliyor.
Nereye döneyim?
Sağa.
Ha, tamam.
Götürsün
Unuttum be.
Evini unutmuşsun kız.
Yok, evimi unutmadım. Tesco'ya gidişimi unuttum.
Ha,
Şaşırdım yani, unutmadım da.
Başka?
Gidiyoruz.
Mutlu eve geldiğine?
Tabii mutluyum. Annenin yemeği çok güzel oluyor.
Yiyorsun.
Evet.
Başka?
Yani şu kaldırımdan ineyim mi?
İn.
Ne bileyim, güzel oluyor işte eve gelmek.
Zaman nasıl geçiyor? Böyle sola dön.
Zaman güzel.
Tamam, böyle gidelim.
Zaman güzel. Yani işte bir şeyler yapmayı öğrendim. En azından yatağı falan değiştirebiliyorum.
Mesela ne yapabiliyorsun o iş olarak? Şimdi
Yatağı değiştirebiliyorum. Çamaşırları yıkayabiliyorum. Zaten bulaşık ben biliyordum yani bulaşık yapmayı. Tost makinesine ekmeği koyup kızartabiliyorum.
Bu tarafa dön gel. Sağa sola. Direkt giderken yap. Ondan sonra
Ondan sonra 11.
çok iyi.
Yani gidiyoruz bakalım.
Sağ.
Burada bir kaldırım var.
Sağ. Kaldırım gel. Kaldırım çıkabilirsin.
Çukur bir şey, garip bir şey.
Kaldırım çıkabilirsin. Şöyle bence de kaldırım.
Buraya mı?
Gel gel kaldırım bu tarafa. Sağ. Yol boyu. Şurası kaldırımda çıkabilirsin. Nereye?
Yolu kendimi değil de yolu çekmek istiyorum aslında. Ben de çekemedik. Neyse. Şöyle. Görüntü biraz sallanıyorsa kusura bakmayın.
Rüzgar çok geliyor.
Rüzgar geliyor işte, yapacak bir şey yok. Gelsin. Gel, tamam anne, değnek niye var?
Ama sen anne düşecektin, ben korktum aşkım.
Korkma ya. Annemle yürüyüş yapacağız. Annemle kahve içecektik. Midesi ağrıyormuş, kendini naza çekiyor. Ben geldim ya.
Yok kızım valla Benim de ağrıyor. Başım da ağrıyor bilmiyorum.
Yaşlandı bu kadın arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok. Yaşlandım benim.
Ben daha gencim.
Deme ya. <laughs> Sen daha çocuksun bir kere. Genç bir olaman daha.
Aa, çocuk mu? 17 yaşındayım ben.
Çocuksun tabii.
Neredeyse 18'e gireceğim bu yıl.
Ha.
Aa, 18. yaşım.
18 yaşın inşallah kızına her şeyin en iyisini verir. Sağlık başta, huzur.
Amin.
Ondan sonra kızım derslerinde başarılı olsun. Kendi ayağının üzerinde durabilsin. Bugün de işte bazen böyle direkler çakılmaz.
Aa, bak düşüyordum.
<laughs>
Ya anne ya, gıcıksın.
Ne yapayım ben?
Bu arada ben şey yapamadım. Çekemedim, o yüzden şey diyeyim. Herkese Ramazan'ını kutluyorum. Herkes derken yani oruç tutanın orucu kabul olsun inşallah. Pardon canım. Kör müsün be?
Kör değil de bak şimdi bak.
Niye kız?
Böyle körler mi düşer?
Yok da ya çarpıyorum bana.
Bak bak da şu arabamız nerede? Torbaları koyacağız.
Çorbaları koyacağız.
Şu torbaları koyacağız. Tamam ben şunu şuraya böyle bölelim.
Tamam.
Sen şurada dur kaldırma, ben şunu koyayım geleyim. Ha.
Kapattım.
Ha. Kapattın mı?
Kapattım, şimdi yine açtım.
Ha.
Çünkü sen şey yapıyordun ya. Dedim onu çekeyim. Onu keserim.
Başka? Hayat nasıl geçiyor benim orada uzakta?
Hayat güzel ya.
Annesiz babasız kalmak nasıl bir duygu? Yani uzakta.
Annesiz babasız kalmadım bir kere. Siz abartıyorsunuz şu an.
Annenle babandan uzak kalmakta demek istedim de yanlış söyledim, sorry.
Yapacak bir şey yok.
Yalnız hayat nasıl?
Bilmiyorum. Sen Londra'ya geldiğinde nasıldı hayat?
Ben geldi çocuğum vardı yanında, eşim vardı.
Allah'ım.
Yok.
Benim de öğretmenlerim var, arkadaşlarım var.
Oo güzel çok.
Yani
En azından kızım arkadaşları var. Eski hiçbir arkadaşı yoktu. Değil mi?
Hazal vardı da yanımda değildi.
Ya işte. Olsun. Senin arkadaşın var, ben varım, sazım var, babam var, abilerim var.
Küçük bebekler var.
Evet, küçük var.
Uy küçücük maşallah. Nazar değmesin.
Böyle gidiyorsun.
Çirkinler onlar.
Böyle gidiyorsun yani. Şimdi Tesco'ya gidiyorsun değil mi?
Tesco'ya gidelim.
Ha? Kapatalım mı aşkım?